Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert, bugün sizlerle birlikte Modern Türkiye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ki şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben ilk bölümde Bulgaristan'ı almışım. Oyunu kaydetmeyi unutmuşum. İkinci kez Bulgaristan'ı aldım yani. Öyle bir durum oldu. <clears throat> Ee, videoyu kontrol ederken ilk videoyu fark ettim. Ha, burun değil. Heh, bizimki buydu. Para yok arkadaşlar. Asimilasyon yapacağım, yapamıyorum. Dur bakalım. Eyalet istikrar haritasını aç. Yapabildiğimiz kadarını yapalım. Tamam, sonraki tur diyelim. Daha Bulgaristan taraflarındaki asimilasyonlar tamamlanmadı. Arkadaşlar özür diliyorum. Hile yazacağım. Kusura bakmayın. Money. Heh. Hile yazmak zorundayım. Tamam ha. Yoksa asimilasyonları tamamlayamayacaktım. Tamam. İyi, neredeyse bitiyor. Eğer bugün asimilasyonları tamamlarsak birkaç tane daha fetih yapacağız. Tamam. Oha! Heh. İyi, Bulgaristan bitti. Irak da bitmek üzere. Yunanistan da bitmek üzere. Bir hile daha yazayım. Heh. Oğlum bizim Türkiye nasıl bir yer oldu lan böyle? Aslında ben şu an ana yeni fark ettim. Misak-ı Milli formlayabiliyorum. Daha doğrusu formlayabiliyorum. Yarak formlayabiliyorum. Bu da sonuncusu. Bir dakika, oyunun sesini kısacağım. Heh.
Nasıl çıkacağım lan? Heh. Evet, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden bugün bu Balkanları almaya çalışacağız. Bugün batıdan sefer yapacağız. Kuveyt, Ürdün, İsrail, Suriye, Lübnan. Bugün buraları alacağız. Hatta ilk önce benim İran'la aram eksi beş. Oha, Araplarla da aram kötü. Mısır'la da aram kötü. Abi yuh. Sırp'la ah, Bosnakları alacağım. Karadağ üzerinden. Şunları bir sövelim. Ultimatum. Eyaletleri talep et. Birkaç tur bekleyeceğim. Daha ordu bile basamıyorum ya. Ama Kosova için fazla orduya gerek yok. Oha. Hadi oğlum. Hadi. Yuh be, ne biçim savunma yaptılar. Heh tamam, bitti o. Bu tur geliyor. Dirençleri kırıldı. Sonunda be. Artık ne durumda?
Hala doğru düzgün ordu bile basamıyorum. Biraz basalım ordu. Romanya değil.
Bitida en morgon innan solen upprann, innan fåglarna började sjunga.
Oha, ordu basamıyorum.
Bergatrollet friade till fager Ungersven, hon hade en falskeliger tunga.
Utanç verici bir durum ya. Getir oğlum orduyu.
Herr mannelig, herr mannelig, troloven i mig, för det jag bjuder så gärna.
Heh.
I kunden väl svara endast ja eller nej, om i viljen eller ej. Heder vill jag giva de gångare tolv som går ut i rosende lunde.
Bakalım bu taraflardaki asimilasyonlar ne alemde. Osmanlı İmparatorluğu'nu formlamak için.
Aldrig har det varit någon sadel upp på dem, ej heller betsel ut i munnen.
Ama ben bu Osmanlı'yı formlayacağım.
Herr mannelig, herr mannelig, troloven i mig, för det jag bjuder så gärna.
Hadi oğlum biraz daha ordu basalım.
I kunden väl svara endast ja eller
Hadi tamam, bu kadar ordu yeter. altı beş. Biraz daha basalım.
eller ej.
Hay yeter ha.
Heder vill jag giva de kvarnarna tolv som står mellan Tillö och Tärnö.
Hadi aslanlarım.
Stenarna det är av rödaste guld och hjulen silverbeslagna.
Bükreş'i düşürelim. İlk tur. Ananın.
Herr mannelig, herr mannelig, troloven i mig, för det jag bjuder så gärna.
Ya yapma bunu işte ya. Bu tur Bükreş düşecek.
I kunden väl svara endast ja eller nej, om i viljen eller ej.
Yani nah düştü. Saldır saldır.
Heder vill jag giva ett förgyllande svärd som klingar utav femton guldringar och strida huru i
Hadi oğlum.
Vill stridsplatsen
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Eller nej, om vi vill igen eller ej.
Hala Bükreş düşmedi.
Heder vill
Ama Romanya topraklarının içlerine kadar ilerledik. O tur düşmezse bu tur düşer muhtemelen Bükreş. Niye videoyu kestiğimi sorarsanız bazen baskın yiyebiliyorum. Ondan kesiyorum. Heh. Ananın. Ya Bükreş yeter artık, düş. Soktuğumun toprağa düş artık ya. Ben senin ananın, bekle bekle. Düş artık ya. Yeter be, kaç yirmi bin yakın orduyla saldırıyorum, düşmüyor soktuğumun toprağı. Yes. Hadi. Bosna Hersek, seninle kısa turlu kısacık bir ateşkes imzalayacağım. Romanya. Tamam. Şu an Bosna Hersek değil amacım. Suriye. Gel kardeşim. Romanya ve Sırbistan'ı, ay Sırbistan diyorum. Suriye'yi fethedeceğim. Bölümü bitirebilirim ondan sonra.
Bergatrollet på dörren sprang, hon rister och jämrar sig svåra.
Gel buraya. Heh.
Hade jag fått den fager ungersvän så hade jag mistat min plåga.
Nafile. O Suriye benim toprak bütünlüğümü bozan bir devlet. Tamam.
Herr Mandelig, herr Mannelig, troloven i mig, för det jag bjuder så gärna. I kunden väl svara endast ja eller nej, om ni vill igen eller ej.
Güzel. Al kuşlarını, tüm topraklarını. Artık formlayabiliyorum değil mi? Hala formlayamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.